Herkese merhaba, ben klinik psikolog Cansu Çavuş. Son günlerde yaşadığımız koronavirüs salgını ile alakalı olarak içinde olduğumuz psikolojik bunalımla ilgili bugüne kadar pek çok şey söylendi. Bunlar genelde korku, kaygı ve panik halleriydi. Evet, bunlar bizim için önemli ama aynı zamanda ülkemizin ve dünyamızın da içinde bulunduğu travmatik durumunu da göz ardı etmemeliyiz. Posttravmatik stres bozukluğu, olay anını tekrar tekrar yaşama, o anlardan kaçınma ve aşırı uyarılmışlık hali olarak bize kendini gösterir. Çocukların da travmatik durumları yaşama şekilleri yaşlarına göre, psikolojik dayanıklılıklarına göre, ebeveyn tutumlarına göre ve eğer varsa daha önce yaşamış oldukları travmatik duruma göre farklılık göstermektedir. Örneğin ağır bir trafik kazası geçirmiş bir çocuğun evlerde kapalı kaldığımız bu dönemde travma belirtilerinin artması çok daha öngörülebilir bir durumdur. Çocuklar travma durumlarında birbirinden farklı belirtiler gösterirler. Bunlar genelde korku ve kaygı halidir. Çocuk annesinden babasından ayrılmak istemez, kabuslar görür, sıklıkla irkilme davranışı gösterir. Kimi zaman parmak emme, altına kaçırma gibi geriye dönüş davranışları sergiler. Kimi zaman da karın ağrısı, baş ağrısı gibi somatik belirtilerle kendini gösterir. Bu noktada ailelere düşen bazı görevler vardır. Aileler öncelikle evlerde koronavirüs salgını ile ilgili olan durumu kontrol altına almaya çalışmalıdırlar. Öncelikle eğer kendi kaygıları varsa, koronavirüsle ilgili bir panik durumları varsa kendilerini sakinleştirmeliler. Ne zaman kendilerini iyi hissediyorlarsa o zaman sıra çocukla konuşmaya gelmiş demektir. Çocukla konuşurken ses tonu olabildiğince yumuşak şekilde olmalıdır. Filtreleme yöntemi kullanılmalıdır. Çünkü çocukta gereksiz bilgiler baskıya neden olur, kafa karışıklığına neden olur. Bu dönemde sosyal medyada, televizyonda, çevremizde bilgi kirliliği sıklıkla görülüyor. O yüzden çocuğa bunlar filtreleyerek olabildiğince net, sade, anlaşılır şekilde verilmelidir. Çocuğun eğlenebileceği aktiviteler ona gösterilmeli, onunla birlikte oyun oynanmalıdır. Ee, ve çocuklarımız biliyorsunuz günlük hayatımızda da sıklıkla bizleri rol model oluyorlar. Ee, bu noktada bizler de evde e, olabildiğince hayatımızı bir rutine çevirmeliyiz. Yemek saati, uyku saati, temizlik saati gibi belirli rutinlerimiz olmalı. Ve çocuktan da bunlara uyması istenmeli. E, kimi zaman ona sorumluluklar verilmeli, ona yönergeler verilmeli. E, ve ailelerin yapacağı en önemli şey tabii ki bu dönemde e, çocuklarını çok iyi gözlemlemek, bu bahsettiğimiz belirtilere çok iyi şekilde dikkat etmek ve eğer bu belirtilerden herhangi birini gördükleri zaman da e, uzmana başvurmak olmalıdır.